Piyano çalanlar.
<laughs> Olabilir. Yayından kesitler. Hadi devam. Piyano çalıyorlar. Kanka bak bu cidden bir tanıdık geldi.
Emir de vardı sanki o zaman da.
Aynen vardı. Ha tamam.
Kanka gökyüzüne kapı yapmışlar. Gir hadi.
Bismillah. Oha girdik lan cidden, ben hiç girebileceğimi sanmıyordum.
<laughs> Teleport kapısı bura.
Flash.
Oh, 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 oh shit.
Oo. Eline el fenerini al istiyorsan.
Kanka bu map berbat değil miydi?
Kanka yo, ben çok kastından kapatmıştım. <laughs>
Evet kasıyor. Bende de kasıyor.
Yo, ben de şu anda hiç kasmıyor.
Şu an kasmıyor mu?
Aa, şurada birisi var.
Dur dur. Ne var orada?
Dur bakayım. Tipine bak. Tipine bakalım. Tipine bakalım.
Hayır! Aa!
<laughs> Allah belanı.
Görmedi beni, beni görmedi, beni görmedi. Yanımdan geçti. Öte götür. Gelme, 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 gelme.
Git git ona git ona git ona git.
Ha, dolaba girebiliyorsun biliyor musun? Oha canavar ses de çıkartıyor.
Allah belanı, öbürküne geldi. Hayır. Hayır. Geliyorlar, geliyorlar. Kanka biri değil ikisi de geliyor.
Nerede? Kanka bunlar beni görmüyor. <laughs> Bunlar senin peşinde. Aa! Şaka, şaka, şaka. Şaka, vallahi şaka. Yemin ederim şaka. Canavara vurmaya çalıştıydım. Gitti gitti. Kanka kapının önünde.
Sessiz, sessiz ol.
<laughs> Gi-
Sessiz ol.
Benim sesimi duymaz herhalde.
Kanka burada bir fedakarlık yapman lazım. <laughs> Koş koş.
<laughs> Oyunun dışına çıktım.
Soldakini <laughs> bir okur musun? <laughs> 53. Ah, başarısız olduk. Bu arada ben neden koşamıyorum?
Koşma tuşun E değil miydi senin? Benim gibi ayarlamamış mıydın?
Aa doğru.
Ama bu oyunu sevmedim ben ya. Bunda amaç yok.
Hayır, E'de benim envanter açılıyor. Yanlışın var.
100 100 Doors oynasak daha iyi bence.
Bu oyunda koşma yok bence. Bak karşıda canavar.
Var ya.
Sen koşabiliyor musun da?
Bakayım. Koşabiliyorum. Oğlum bende niye bu kadar kasıyor bu? Hafiften bir kasma var mı sende de?
Kanka ışıktan dolayıdır o.
Oyunun amacı sessiz olmak. Biz bağıra bağıra oynadık daha deminki elde. Hadi hadi.
Can çok yemiyor.
Hadi gidelim. Aa buradan gel.
Çok can yemiyor.
Gel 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 gel.
Ha, geliyorum. Bence başka bir oyun bulalım. Bak bu oyun çok sıkıcı.
Aha anahtar. Anahtar buldum. Blue key buldum.
Ne?
Mavi anahtar.
Mavi kapıyı bul o zaman. Mavi kapıyı.
Aa orada hayalet var. Bak gördünüz mü arkadaşlar şurada. Z zoom muydu bu oyunda? Oha yavaşlık var bende. Kanka geliyor gibi.
Yavaş yavaş geliyor.
İyi tamam ben bir üst kata çıkıyorum. Tamam. Safe. Safe zone.
Buldum, mavi kapıyı buldun mu?
Hayır. Etrafa bakıyorum.
Ben de zemine indim. Oğlum çok şey o map büyük ya. Kanka çıkış kapısını buldum. Ama açılmıyor. Kilitli. Geliyor. Çıkış kapısını buldum buradan ama kilitli.
Ben de gizli bir geçit buldum. Şu ne? Şu canavar mı?
Bizim öldüğümüz yerdeki
Poster mi? Bu ne lan? Bu poster ya. Bu canavar değil.
canavar görmek istiyorsan gelebilirsin. <laughs>
Yok kalsın kanka. Bak bura kütüphane muhtemelen. Aa belki şurada bir şey vardır. Yok.
Sen buradan aşağı nasıl atladın lan? Görünmez blok var burada.
Orada merdiven var kanka.
Ha.
Mal gibi aşağı atlama merdivenden in diye <laughs> koymuşlar onu.
Ses var, görüntü yok.
Bende de ikisi de var. Daha demin canavarı gördüm ben. <laughs> Burayı hatırlıyor musun kanka?
Evet.
Bizi deşmişlerdi ikisi de burada.
Bizim öldüğümüz yerde XP düşmüş bu arada. XP'ler ben topladım.
İyi iyi. Bakalım bakayım buralarda başka ne var? Üst katta bir şey
Şu bekle bir şu mavi halıyı takip etsek mavi kapıya gider miyiz acaba?
Yemek salonu var burada. Yemek salonuna bir bakayım. Aha! Anahtar var. Başka bir anahtar daha buldum. Neymiş bu? Green anahtar. Yeşil anahtar da buldum.
Green. Yeşil yeşille mavi halıları takip edelim şu. Şimdi mavi buraya giriyor. Burada ne var? Hiçbir şey yok. Kanka yeşil getirsene bir ya.
Oo, canavar yıkanıyor.
Yeşil getirsene bir buraya.
Kanka getireyim. Neredesin?
Adımı gör.
Görüyorum. İşte alt katta mı üst katta mı onun infosunu versen.
Zemin.
Zemin. Tamam.
Come on. Come on baby.
Aga adam akıllı bir korku oyunu oynasaydık ya. Geliyorum.
Gel.
Bende yavaşlık var. Sende de var mı?
Ah.
Buz işareti falan var. Aha! Bir tane daha anahtar lazım.
Bir tane daha. <laughs> Aynen öyle.
Bulalım. Hadi bulalım. Çıkış kapımızı bulduk.
Şimdi bak şimdi oyun şeye bu güzel olmaya başladı.
Kanka yerde sarı anahtarlar oluyor.
Sen neyin içinde buldun onu?
Bir yerlerde kanka. Köşe mesela sahnenin köşesindeydi. Diğeri de bir ofisin arkasındaydı. Canavara doğru gitmeyelim de kanka. Ona dikkat et. Dağılalım kanka.
Tamam.
Bulunca o kapıda buluşalım.
Ha. Canavarı buldum. Salak havuza düşmüş gel.
Kanka tamam gördüm zaten.
Havuza düşmüş mal.
Aa ben daha demin ne gördüm? Kanka fark ettiysen iki tane canavar var.
Kanka canavarı öldürsem ne olur?
Bilmiyorum. Ama öldürme kanka, vurma.
Şu an şu an canavar bakta havuzda.
Kanka vurunca tetiklenecek, yapma bak. Mallık yapma.
Oha.
Bak o kadar geldik bak, sakın ha öleyim deme. Kaybediyoruz yoksa.
Fıçılarda falan değildir değil mi? Fıçılara koyarlar mı?
Hayır, yerlerde oluyor.
Ben şu an sinema salonundayım.
Her yere bak kanka ya.
Oha.
Ben yatak odasındayım.
Başka. Bu arada kimi şeyin içinden geçebiliyorsun. Duvardaki posterler yok mu? İçinden geçiliyor.
Aynen. Ben de fark ettim onu.
Odadan odaya geçiş yaptım ben posterden. Da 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 da.
Kanka etrafı iyi ara bak ha. Öyle yalan yanlış arayıp geçme.
Kanka zeminde yok. O kesin artık.
İkinci katta bak o zaman. Bu odada yok. Baktığın odaların kapısını açık bırak kanka, tamam mı? Ben mesela açık bırakıyorum baktığım odaları.
Ben de öyle yapıyorum.
Bura nere? Anahtar nerede la? Anahtar neredesin?
Tünel buldum gizli.
Tamam bir bak bakayım.
Has. Nereye çıkıyor?
Bir
Oha. Oha abi. Oha. Oha, sinema salonuna geri indim. Yuh. Geri aşağıya indim. Tünelden.
burada gizli bir yer var ya. Neyse. Kırcı.
Adamlar yapmışlar ama aşırı eklenti eklemişler ya.
Yani güzel ama ya. Şu oyun güzel.
Eklentiler çok fazla ama.
Banyo mu bura? Burası muhtemelen banyo. Umarım yoktur ya. Ben hiçbir varillere bakmıyorum da umarım yoktur.
Ben yine bakıyorum denk gelirsem de. Buraya girdin mi sen? Oğlum çok pis canavar sesi geliyor ya.
Bana da geliyor ya. Tüylerim diken diken oluyor ara sıra. Bak burada da yok. Yeşilde yok kanka. Yeşil bir odada. Karşı tarafa geçeyim. Bu arada canavar o kurt adamı daha ben görmedim.
O şeyde baga girmiş şu an.
Bak buraya da baktım ben. Şuna da bakayım hatta.
Burası nere? Burası da büyük bir salon. Kanka envanterde bak hele sen alıp da unuttuysa.
Envanterimde yapı bloğu var. <laughs>
Aga yok ya. Ama muhtemelen buralarda bir yerde. İçime doğdu. Bu oyunun içinde var o anahtar.
Yayınını takip ediyorsun değil mi?
Ne?
Yayını takip ediyor mu?
Yo, ne oldu da?
Ben çıkışı buldum.
Kanka neden kırıyor?
<laughs>
Neden kırıyor?
Bakayım bir dedim de burada çıkış yok bu arada. Tam tersine gideceğiz. Öbür taraf çıkış herhalde.
Kanka mal mal olma. Adam akıllı çıkalım. Sen sağa bak, ben ortalara bakacağım.
Şimdi üst kata mı gidelim? Baktım ben oraya, baktım oraya ben.
Ortadaki odalara baktın mı adam akıllı?
Bence üst katı, bunun üst katı var mı acaba?
Ne?
Üst kat var mı bunda? Son mu bura?
Var.
Nereden çıkılıyor?
Bilmiyorum, ben bir şekilde çıktım ama. Gelme. Neredesin?
O altta bence.
Ödüm koptu.
Bu ne?
Yerlere iyi bak kanka.
Kanka yer, fıçı ne varsa bakıyorum ben. Buradan zemine indiydik. Sağ tarafa bak.
Burada farklı bir yer.
Buraya girdik ya.
Bura nere lan? Baba. Burada da bir şey yok. Bunlar da gardırobu.
Canavar bir kurtulsa belamızı şey yapacak.
Vallaha. O yüzden hızlıca araştırmayı. Allah belanı. Geliyor. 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 <laughs> Geliyor. Kaçma kanka.
Gel gel şuraya yukarı çık, şuraya yukarı çık, yukarı çık gel.
Kanka.
Çıkamaz herhalde.
Emin misin?
<laughs>
Emin misin? Kanka dur.
Gel gel buraya.
Kanka dur. Kapa.
Salak orada kaldı. <laughs> Öyle. Gitmiyor hala orada.
<laughs> Kalbim.
<laughs>
Kalbim. <laughs> Hayır. Kanka çık bir bak bakayım, ben dışarıda mıyım?
Ha, seni takip ediyor, iyi.
Ya ağzına sıçayım onun.
Oh. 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 Yüreğim ağzıma geldi.
Sana doğru getiriyorum.
Önü ö-
Aa!
Öldüm deme.
<laughs> Fake attı.
Sakın oyunu tekrar başlat falan deme bak. O kadar gel.
End the game var. Ona basmıyor değil mi?
Aynen, basma. Yayından beni izle. <laughs>
Yoktur, geliyorum ben, merak etme.
Lan öyle bir hile yapma bak.
Normal geliyorum ya.
Spectate modu al kendini istiyorsan öyle gel.
Yok.
Lan bir tane anahtar lan. Lan bir tane lan. Lan bir tane lan. Aha buldum. Buldum.
Yemin et.
Kırmızı anahtarı buldum.
Oo, gel gel bir adıma gel adıma.
Dur, merdivenden aşağı inmem lazım.
Gel.
Ah, ah, anahtar. Anahtar.
Tak.
Anahtar.
Tak. Anahtar alırım bak ağzından.
Anahtar. Al.
Anahtar alırım ağzından tak.
Lan al, ışını al.
Boş ver işi.
Kaç. Oh. Helal be bana.
Bitti.
Helal be. Başardım. <laughs> Başardım.
Tebrik ediyorlar bak. Tebrik ediyor.
Üç, üçünü de ben buldum lan. Lan üçünü de ben buldum. Hiçbir şeye yaramıyorsun.
Bu ne? Ayarlar. Hadi başka bir map bulalım ya. Bu map.
Tamam, şey aç. Neydi lan onun adı?
104 mu?
Ha, 104 104.